Kulun kalbini Mevla'nın huzurundan ziyade başka şeylerle meşgul eden dört şeyden üçüncüsü felaketler, musibetler ve bunlardan telaşlanıp paniğe kapılmaktır. Bunların üstesinden ancak sabırla gelinir. Sabrı gerektiren bütün yerlerde şu iki şey için sabretmek lazımdır. İlki sabır, ibadet ve huzura kavuşmak sayılmıştır. Zira ibadet ve huzurun başlangıcı ve zemini sabır ve tahammüldür. Şöyle ki sabırlı olmayan kimse ibadet ve huzurdan hiçbir şey alamaz. Zira bu dünya zorluk yeridir. Madem ki insan böylesi dünyada yaşamaktadır, onun çeşitli felaket ve musibetlere düşmemesi mümkün değildir. İnsana gelen belalardan kişinin zevcesi, çocukları, yakınları, kardeşleri ve dostlarında bulunan fakirlik, ihtiyaç, yokluk, ayrılık, hastalık, ölüm gibi belalarla birlikte kendinde bulunan çeşitli hastalıklar, ağrılar, tasalar, gamlar, elemler, vesveseler, korkular ve vehimler gibi musibetlerdir. Yine çevresinde bulunan halkın onunla olan düşmanlığı, çekişmesi, onu çekememeleri, ona sövmeleri, onu öldürmeleri, onu ayıplamaları, aşağılamaları, onu ihmal etmeleri, ona gıybet etmeleri, ona iftira atmaları ve onu utandırmaları gibi musibetlerdir. Malında bulunan ise ıslahı, tedbiri, koruması, telef olması, elden çıkması, yok olması, çalışması gibi musibetlerdir. Bahsettiğimiz bu belaların her birinin öyle zehirli bir sokması ve ateşi vardır ki, onların acıları ve yakıcılığı, şiddet ve zahmetleri de ayrı şeylerdir. İşte bu belaların hepsine sabır ve tahammül etmek gerektir ki, telaş ve panik kulun kalbini ibadet ve huzur için gerekli rahatlıktan men etmesin. Nitekim şöyle denildi: dört türlü ölümle ölmeyen ibadetin zevkini ve huzurun tadını alamaz. İlki beyaz ölümdür ki açlıktır. İkincisi siyah ölümdür ki nefsin uçarıklarına karşı çıkmaktır. Üçüncüsü kırmızı ölümdür ki nefsin hevesine uymamaktır. Dördüncüsü de yeşil ölümdür ki kazanın gelişidir. Kim bu dört ölüme sabredip tahammül ederse o kimse ibadetle huzura nail olur.
Sabrı gerektiren ikinci hususa gelince, o da sabırda olan iki cihan hazinesidir. O hazinenin bir kısmı kurtuluş, rızka ve isteklere kavuşmak ve düşmanlara galip gelmek, akranları arasında önde gelmek, gönüllerde taht kurmak, kendine zinet ve aydınlıktır. Allah'tan rahmet, muhabbet ve övgüye mazhar olmaktır. Allah katında yüksek derecelere ulaşmak, üstünlüklere nail olmak ve hesapsız mükafatlar kazanmaktır. Allah kuluna bir saat sabır için bunca lütuflar bağışlar, demek ki dünya ve ahiret iyiliği sabırdadır. Nitekim Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle buyurdu: Müminin bütün iyiliği bir saat sabırdadır. Sabrın üstünlüklerinden sana bu kadarı bile yeter ki Allah kendi kitabında sabrı pek çok yönüyle övmüştür. İşte bunu bir ganimet sayıp bununla sıfatlanmaya gayret et ki zorlukta kolaylığı bulup ebedi kurtuluşla sevinmiş olasın. Sabrın en güzeli de felaketin vakit ve miktarını düşünmektir ki o ne zamanından önce ne de zamanından sonra meydana gelir. Ne eksik ne de fazla olur. Telaş ve panikte bir fayda yoktur. Üstelik zarar ve keder çoktur. Zira işler her zaman vakitlerine bağlıdır. Bütün her şeyi yapıp eden yalnızca Allah'tır. Sabrın en sağlam kalesi Allah'ın sabırlı kuluna sabrı hususunda gösterdiği güzel karşılığı tefekkür etmek ve kendine ait büyük mükafatı sürekli düşünmektir. İşte bu da Mevla'nın bir lütfudur. Sabır gayet faydalı acı bir ilaç gibidir ki onu içmek her yararı sağlar ve her zararı da uzaklaştırır. Öyle bir ilaç ki bütün bu niteliklere sahiptir. Akıllı olan nefsine ısrarla onu mutlaka içirir. Bir saatin acılığı bütün bir senenin tatlılığıdır deyip o ilacın acılığına sabır ve tahammül eder. Sabır dört çeşittir. Biri itaatte sabırdır. Biri kötülükleri terk etmekte sabırdır. Bir diğeri dünyanın lüzumsuz uğraşlarından sabırdır. Öbürü de şiddet ve belalara karşı sabırdır. İşte bu dört yerden sabrın acılığına tahammül eden kişi pek çok faydalar kazanır ki onlar da itaat, layık olduğu mertebelere ulaşmak, istikamet bulmak, çok mükafat kazanmak ve her türlü belalardan iki cihanda da kurtuluş olmaktır. Sonra dünya isteklerinin meşguliyet haliyle ve zorluklara, belaya uğraşmadan kalplerinin büsbütün uzaklaşması ve rahata kavuşmasıdır. Şu halde sabırla beraber itaat ve onun üstün mertebeleri, huzur ve yüksek kıymetleri, ilahi dostluk ve pek çok faydalar elde eder.
Sabırlı olan kimse kazanın şiddet ve kahrından, panik, telaş ve kavgadan, dünya meşakkati ve ahiret azabından, nefsin boş isteklerinden, düşmanın sövgülerinden, kısaca bin türlü beladan kurtuluş yolu bulur ve muradına kavuşur. İki cihan saadetini de kazanarak rıza makamına yükselir. Sabra gücü yetmeyip de panik ve telaşa kapılan kimse de her menfaatten yoksun ve her zarardan mahzun olup kendi başına kalır. Zira huzura giden yolda gafil olmuştur. Böyle kimse ya kötülüklere karşı sabredemeyip onları işlemekle ebedi bir kayba mahkum olur ya da dünyanın lüzumsuz meşguliyetlerine karşı sabır gösteremeyip belasını bulur ya da başına gelen felaketlere karşı panik ve telaşa düşerek sabrın kazandıracağı üstünlüklerden mahrum olur kalır. Çoğu kez aşırı telaşla sabrın avantajı da elden gider ki, böylece bir bela iki oluverir. Biri istenmeyen bir sonucun oluşması, diğeri de sabrın elden çıkmasıdır. Nitekim şöyle denildi: Felaket anında sabır göstermemek, o felaketten daha büyük bir felakettir. Öyleyse aşırı telaşta ne fayda var ki eldeki kazancı siler süpürür ve kaybolup gideni de sana getiremez. Bari aşırı telaş ve panik gösterme ki senden bir şey kaybolursa diğeri de kaybolmasın. Meseleyi toplayacak söz şudur. Hazreti Ali radıyallahu anh vefat eden birine başsağlığına gider ve ona şöyle der: Eğer sabredersen sana sunulan kıymetlerden pay alır ve tasarruf sahibi olursun. Fakat eğer saçını başını yolar, ağlayıp sızlanırsan bu kıymetlerin ancak memur olursun. Zira hep yapıp eden yalnızca o yaratıcıdır. Alemde geçerli olan onun takdiri ve kazasıdır. Vakti geldiği zaman onun hükümleri herkese ulaşacaktır. Öyleyse anlamsız bir takım tedbirlerle telaşlanıp, yakınıp dövünen sağlık ve afiyetten mahrum olur. İşi Allah'a ısmarlayıp yalnızca ona güvenip dayanmak, sabırlı olup tahammül etmek ariflerin kazancıdır. Zira bütün bunlar marifet eserleridir.